Biliyor musun onun nasıl açıldığını?
Evet. Evet ama nerede?
He? E az önce açmıştın.
Bu değil. Bak ne?
Evet evet. Oraya basıyorsun, bırakıyorsun onu. E onu basılı mı tutmak gerekiyor? Aa öyle mi? Yok ya, bu normalde bu böyle şöyle atıyorsun bunu ya. Atıyorsun, bu kendisi dönüyor normalde. Değil mi? Ben öyle biliyorum.
Evet. Ve.
Aha.
Merhaba.
At bakayım şimdi yere. Yere at bakayım. O kendisi zıplaması lazım onun ya. Çok bozuk o zaman demek ki bu.
Evet.
Normalde bunun kendisi zıplaması. Merhaba dedik biz arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bak.
Elif şimdi bununla oynuyordu. Ki bence gitti bu.
Ben.
Yani oynuyordun ama gitti. Bak şu anda mesela kapalı, gene de çalışmıyor. Normalde bu böyle olacak bak, görüyor musun bak? Kendisi böyle dönecek. Ama hareket edecek yani, sabit bir yerde durmayacak. Böyle buradan buraya. Ama yok, gitmiyor, dönmüyor. Bir kere dönmüyor, dönmüyor. At bakayım onu yere. Bak normalde atınca böyle dönmesi lazım. Bu problemli bu. Bak. Normalde o da, sabit durmaması lazım yani, dans etmesi lazım ama etmiyor işte. Bak böyle böyle çalışıyor. Anladın mı? Ama şey yaptığın zaman, bıraktığın zaman dönmüyor. Normalde bunu döndüğü zaman burada fıldır fıldır dönmesi lazım bunun. Bak. Ama kapağını takınca dönmüyor işte böyle. <laughs> Şimdi daha hızlandı. Bak şimdi dans ediyor Elif. Getir de ben onu iptal edeyim. Boşuna pilleri bitirmesin bari, bir işe yaramıyor. Ben şimdi bunu görünce aklıma ne geldi biliyor musun? Bizim he?
Neden?
Ne geldi bizim benim aklıma biliyor musun? Bizim yapmadığımız pastalardan bir tanesi de arımaya. Arımaya yapabiliriz biz.
Bu ne ama?
yedi yüz elli bin veya sekiz yüz bin kutlamada. Arımaya işte. He?
Neden öyle?
Ama yedi yüz elli binde karar verdik, Cinderella yapacağız.
Evet.
Değil mi? Biz daha önce hangi pastaları yapmıştık? Cinderella yapmadık mı biz? Yapmadık.
Tamam.
Maşa yaptık.
Evet.
Elsa yaptık.
Evet. Beni döndüğünde de.
Oo. Doğum gününde yaptık değil mi Elsa? Doğru söylüyorsun. Çok değişik. Minyon yaptık, minyon.
Evet.
En güzel pastalardan bir tanesi de minyondu. Minyon neye benziyordu? Senin minyon oyuncağın var mı?
Yok.
Yok mu? Ah zavallı.
Sıfır.
Ah zavallı Elif'im. Ben çok üzüldüm Elif olmadığına ya. Hiç oyuncağın yok ha minyon.
Ama var bir tane.
Nerede var?
Var var.
Hayır canım, ben hiç hatırlamıyorum.
Var bir saniye. Var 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 var.
Gerçekten mi? Hadi getir gel bakalım o zaman. Sen biliyor musun? Gerçekten var mı? Merak ettim. Şimdi güzel, güzel sürpriz olacak.
Var. Yama yama var.
Dur, ne diyor Elif buna?
Yama yama.
Yoma yoma diyor değil mi?
Yama yama.
Elif'e çok güzel sürpriz olacak arkadaşlar. Minyon. Bunlar da daha sonra açacaklarımız kostümler.
Hı? Altında bağcık var değil mi? Ayağının ucunda.
Evet, var var.
Bu sarı şeyle mi bağlayacağız? Evet. Eller mi?
Evet.
Şu alt, şunlar el mi acaba? Evet, bunlar el işte. Evet evet evet. Heh, çıkar. Sıcak mı içi?
Normal.
Şuradan da çıkar bakalım.
İkinci.
İkinci el var mı ikinci? Ha var. Biraz da aşağıda. Getirdim bak onu. Kaldırdım senin hizana. O elleri de kapalı. Şu ayakları görünüyor ama olmaz. Sıcak mı içi?
Aha.
İyi de şişecek mi bu? Hiç şişecekmiş gibi görünmüyor vallahi Lera. Çok.
Böyle.
He? Şişiyor mu?
Ey, alo, alo, ben.
Sen gör. Hayır bir saniye biraz şişsin o. Hiç ama şişiyor gibi görünmüyor ya. Ha, sanki hiç şişmeyecek gibi geliyor bana ya.
Peki pil?
İki pilli bir de evet. Ha iki pilli değil, iki motorlu. Sekiz pil var. <laughs> Evet birazdan olacak yani. Biraz daha şişerse olacak. Acaba bizim pompalardan bir tanesiyle içine destek hava verelim mi? Gerçekten söylüyorum. Balon şişirir gibi.
Bilmiyorum.
Çok büyük bir şey olacak yalnız Elif. Lera, Elif diyorum Lera. Şu anda bayağı bir şey, şişmanca bir şey oldu. Şu saçları galiba, şu uzun uzun bir şeyler var. Tabii sen görmüyorsun bunları şimdi. Güzel oldu ama. Lera biraz toparladı, kendine geldi şimdi. Aç bakayım kollarını. Oo, çok güzel olacak Lera. O paçalarındaki şeyleri tutacaksın galiba. Kollarını açabilecek misin iki tarafına? He, şimdi güzel oldu. Harbiden güzel oldu şimdi. Bayağı bir şişti ama şimdi. Gel gel şimdi böyle de Elif'in çok hoşuna gidecek bu. Ama biraz daha beklemek lazım Lera.
Evet, evet.
Sen, sıcak mı içerisi?
Normal sıcak değil.
Normal mi? Çok güzel gerçekten.
O da дырка, ну.
He?
Delik var.
Nerede? Yukarıda mı aşağıda mı? Nerede? Yok Lera delik.
O.
Yok ben görmüyorum. O kadar küçük delik olacak. Yani motor zaten bir taraftan sürekli şişiriyor ya. O kadar küçük delikten bir şey olmaz. Yani şu anda sen görüntüsünü bir bilsen çok şık oldu. <laughs> Harbiden çok güzel oldu. Tam maskot oldu Lera bu. Harika. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi Elif şimdi şok olacak bunu görünce. <laughs> Hadi geliyor musun? <laughs> Harikasın. Elif bakmıyorsun değil mi? Dur. Bakma. Dur bakayım. <laughs> Çıkamıyorsun. <laughs> Tamam ben tutayım şöyle ucundan. Gel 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 gel. <laughs>
Şimdi bekle.
Dur, gel gel.
Bekle bekle.
Ha, toparlasın mı diyorsun?
Hı hı.
Evet. Yani ilk ilk aşamada güzel görünmezse hiçbir anlamı kalmaz. Doğru söylüyorsun. Sen biraz daha gel, şu merdivenlere doğru geç. Çok güzel. Sürprizim burada. Gelsin mi sürprizin? İstiyor musun? Bekle. Geliyor sürpriz. Gözlerini kapa. Gözlerini kapa, gözlerini kapa, gözlerini kapa. Gözlerini kapa, gözlerini kapa. Bakabilirsin. <laughs> Nasıl senin sürpriz? Sen dedin ya minyon hiç bende yok diye. Al sana minyon. <laughs> Çok güzel değil mi? Kocaman minyon oldu Lera. Lera yani tahmin edemezsin ne kadar güzel bir şey oldu. <laughs> Anlatamam sana. En başta ben diyordum çok hiçbir şeye benzemiyor. Bu ne böyle? Ama şimdi var ya müthiş oldu, müthiş. Çok şık oldu ya. Sen ne diyorsun Elif bunun adına? Noma Noma ha? Noma Noma çok güzel oldu. Lera, Rusça'da Noma Noma mıydı bu?
Minyon.
Ha, Rusça'da minyon. Çok güzel ya. Tamam artık Elif minyon oyuncağım yok demezsin değil mi? Sana minyon en kocaman oyuncak geldi.
Ama sen kocaman.
<laughs> Şöyle gel de bir uzaktan bak, uzaktan. Lera sen şu karşıya doğru bir gitsene. Şu sehpanın üstüne doğru gitsene. Git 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 bak Elif buradan bak, çok daha güzel görünüyor bak.
Oh.
<laughs> Bakar mısın şuna? Çok şık görünüyor ya. Tam minyon oldu. Acayip bir maskot oldun Lera. Harbiden çok eğlenceli, keyifli bir şey oldu. Yoksa yoksa Elif sana bir tane daha minyon pastası mı yapsak? Minyonla kutlarsın. Merhaba minyon. Elini sıkabilir miyim minyon? Merhaba, merhaba. Çok sıkı sıkıyor ama elini. <laughs> Çok sıkı sıkıyor elini.
İstiyorum.
Ha?
Ben istiyorum.
Kızım bu çok büyük ki sen bunu taşıyamazsın bile ya.
Ben taşıyacağım.
Taşıyamazsın babacığım, çok büyük baksana. Dur anneye bir bakalım içeride.
Taşıyacağım.
Merhaba merhaba.
Ben hemen taşıyacağım.
Çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Lera anlatamam sana ne kadar güzel görünüyor. <laughs> <laughs> Çok güzel. Elif gerçekten istiyor musun sen de bir denemek ha?
Evet istiyorum.
Bakalım nasıl duracak, ben çok merak ediyorum. Çünkü çok büyük bir şey. Senin içinde saçlara bak, saçlara. Üzerinde bir de saçları var Elif. <laughs> Lera nasıl çıkaracaksın onu? Dur bakayım bir saniye, bir saniye arkadan. Bir saniye sen hiç çıkarma Lera, bir saniye. Buradan açayım, sen buradan bak ama zaten hemen hava çıkınca galiba şey olacak. Hepsi inecek. Mecbur çıkacaksın Lera. Merhaba.
Merhaba.
Minyon bizim minyon.
Bak gerçekten iyi.
<laughs> Lera birazdan sana videoyu izleteceğim. Çok güzel oldu.
Hadi beraber.
Beraber mi olacaksınız ikiniz?
Evet.
Üf, iyi hadi bakalım. Nasıl Elif? E şu anda daha hiçbir şey görünmüyor ama hiçbir şey belli değil.
Güzel.
Birazdan bekleyeceksiniz. Havanın çıkmasını bekleyeceksiniz. Lera keşke sen çıksaydın ya. Sen çık istersen, Elif kendisi dursun içinde.
Hayır, biz beraber.
Değil mi kızım? Sen kendi, sen kendin kalabilirsin orada.
Evet.
Korkacağım mı yoksa?
Aa,
<laughs> İyi hadi. Lera gel o zaman sen. Sen Elif bekle öyle, o kendiliğinden birazdan yavaş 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 şişecek. O yavaş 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 şişecek kızım. Sen hiç acele etme. Daha şişmedi, daha şişmedi.
Yama yama yama.
Daha, daha hazır değil, daha hazır değil. Daha tam olarak şişmedi. Ee, biraz daha, biraz daha. Biraz daha şişti mi? Tamam. <laughs> Çok güzel görünüyorsun Elif. Neresi küçük minyon? Kocaman minyon. Kalk bakayım Lera, senden daha uzun değil mi? Şu anda uzun ama şu anda sehpanın üstünde olduğu için uzun. Çık sehpanın üstüne çık bakayım Lera. Yani neredeyse senin kadar. bir yetmiş var yani aşağı yukarı. Çok güzel görünüyor ama ya.
Küçük minyon.
Harika görünüyorsun Elif. Küçük minyon. Dur düşersin düşersin babacığım, düşersin sehpanın üstünden. Küçük minyon beğendin mi? Sen gördüğün için şimdi.
Yama yama yama.
Yama yama değil, minyon diyeceksin.
Yama yama yama.
Hadi arkadaşlara bay bay yap küçük minyon. Yarın bununla bahçede oynayalım.
Evet.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Minyon bay bay.
Bye bye. Yama yama yama.
<laughs> Harika, çok komik ya.